Kullanıcıları bekletmemek için. Şimdi ilk başta başlayalım. Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Ben Tahir, İstanbul Üniversitesi Siber Güvenlik Kulübü adına vereceğim güvenli mobil programlama eğitimine hoş geldiniz. Eğitimde yapacağımız uygulama yakın zamanda bir hackathon'da birincilik ödülü almıştır. Şu anda ekranda gördüğünüz uygulama, içeriğine bakacağız. Eğitimin sonunda bu kafe uygulamasını yap, e, yapıp markete koyacağız. Eğitim her hafta bir ders olmak üzere dört hafta sürmesini planlıyorum. Eğitimlerde yazdığımız kodları GitHub üzerinden paylaşacağım. Eğitim videolarına hem bu kanaldan hem de IUCYBER'ın resmi kanalından erişim sağlanabilecek. Uygulamamızı inceleyelim. Bu şekilde miydi? Şu an ben bir chat'i kontrol edeyim. Ses birkaç kez mi geliyor? Hayır, ekran şu an e, ekran dondurmadım. Devam ediyor mu Furkan? Şu an devam ediyor. Ekran yok. Şey değil yani. Hareket oluyor mu? Şu an okeyse devam ediyorum yine. Şey, telefonu sallattım biraz şey görmemesi açısından. Bir response alabilirsem sorun yok. Süper. Süper, devam ediyorum. Şimdi ben giriş yapıyorum. Az önce bir hesap oluşturmuştum. Ee, o hesapla giriş yapıyorum. Tabii bu kısımları ayrıntılı olarak hepsini, hepsini göreceğiz. Yani gösteremediğim için statik bir değişkenle ben bunu e, inhibe ettim. Q R kodu okut deyip e, ana menüye geçiyorum. Ana menüye geçtiğimizde karşımıza karşımıza şey geliyor. Tamamdır. Chat'te bir sorun yok. Karşımıza ana sayfa geliyor. Ana menüde e, şu anda boş. Fakat biz buraya kahve ekleyebiliriz. Artıya bastığımızda kahve menümüz geliyor. Tabii şurada da mesela tasarımda bazı hatalar oluştu. Bu Pixel'in A P otuz e, versiyonu yüzünden. Kahvelerimi seçiyorum. İki adet kahve seçtim. Ekle diyorum ve menüme eklendi. Ücret de değişti ve aynı zamanda indirim de değişti. Bu şekilde çalışıyor. Profil sayfamıza bir göz atalım. E, profilde kahve satın alarak kazandığımız rozetlerin sayısını görebiliriz. E, rozet miktarlarına bağlı olarak alacağımız hediyeler. Yardım kısmından uygulama hakkında bilgi edinebiliriz. Ayarlar kısmında ise şöyle alttan çıkıyor bu. E, e-mail değiştirilebilir, şifre değiştirilebilir, kullanıcı adı değiştirilebilir ve çıkış yapılabilir. Şöyle kapatalım. Ayrıca rozetlerimizi harcadığımız bir marketimiz de olacak. Buradan satın alabileceğiz. İşte rozet yoksa alamıyoruz gibisinden.
Bu şekilde e, uygulamanın mimarisi olarak Model View, View Model'ı kullanacağız. Veri tabanı olarak da Firebase'i kullanacağız. Şimdi ilk başta ilk adım olarak e, ben bunları kapatacağım bunu şimdi. Fakat bu e, kapatınca bir kasma yapıyor. Hani bilgisayarınızda Android Studio'yu e, iyi bir hızla çalıştırması için yani optimal e, en size yetecek bir bilgisayar sekiz gigabayt RAM'lik bir bilgisayar işinizi görür. Benimki şu anda sekiz gigabayt RAM'li. E, ama on altı gigabaytı tavsiye ederim. En azından emülatörde sorun yaşamazsınız. Fakat daha sonra hani siz geliştirme yaparken emülatör yerine kendi cihazınızı, kendi Android telefonunuzu kullanırsanız e, daha hızlı bir şekilde e, uygulamanız çalışacaktır. Hani burada ben çalıştırdım diyelim. Emülatöre aktarma süresi yirmi saniye ise örnek veriyorum. Sizin telefonunuzda bu on saniye, beş saniye düşebiliyor. E, bu yüzden size diğer bir taktik olan telefonda çalıştırmayı da daha sonra göstereceğim. Bunu alta koyuyorum şimdi. Android Studio'yu e, kapatıyorum çünkü indirme kısmını göstereceğim. E, bu arada bunu da kapatmayı deneyeceğim. Şöyle bir problem oluşuyor. Hafif bir kasma olacak şimdi. Şimdi onu göze almam gerekiyor. Bakayım bu arada sesim kesilmesin. Şimdi şeye gireceğim. E, Android Studio'nun resmi sitesine gireceğim. Şuradan yeni bir sekme açıp. Tamamdır. Aynen Talha. Telefon daha iyi. Yani birçok yönden daha iyi. Mesela Q R kodun Q R kodu okutacağınız zaman problem yaşarsınız emülatörde. Ki çoğu zaman hani okun, okunamıyor. Çünkü onun kamerası çalıştırma, çalıştırmayabiliyor. Çalıştırsanız birçok problem çıkabiliyor. Ama telefonunuzu kullanmanız en mantıklısı. Yine emülatörün kurulumunu da göstereceğim şimdi. Android Studio'nun resmi sitesine girelim. Buradan ilk gelen sayfaya gidiyoruz. Resmi siteden indirin. Yani herhangi başka bir siteden indirmenize gerek yok. Hani crackli versiyon falan indirim demeyin. Direkt karşınıza dolan Android Studio geliyor. İndirebilirsiniz buradan. Ya bu Windows on için e, yine Linux dağıtımlarını kullanıyorsanız onların da bu şekilde bu alt taraftan burada işte e, sıkıştırmış haline alıp Linux'unuzda onu açabilirsiniz. Gerekli kurumları e, yine YouTube'da videoları var. Fakat Linux'u gösteremiyorum şu anda. Ama Windows'taki exe'yi indirebilirsiniz. E, şimdi ben exe'yi indirmiştim. Bir daha indirmeyeceğim. Buradan bilgisayarımda indirilenlere gideyim. Programs, Android Studio. Sizde yine bu şekilde bir yere gelecektir büyük ihtimalle indirdiğiniz kısma. Açılmasını bekleyelim.
Şimdi bende Android Studio yine kurulu olduğu için bu adımları e, tekrarlamayacağım. Siz burada zaten herhangi bir ayar değiştirmeden ileriye basıp, sürekli ileriye basıp Android Studio kolay bir şekilde kurabilirsiniz. Herhangi bir problem çıkarmıyor. E, ben kapatıyorum şimdi. Android Studio'yu bir daha baştan açacağım. Hani sizde nasıl görünecek o kısmı da göstereceğim. Şimdi Android Studio açılacak fakat ben daha önce bir proje açtığım için o projeyi çalıştıracak. Yine projeyi kapatıp sizde nasıl görünecek onu da göstereceğim. İlk kurulumda. Şöyle ekranımızı düzeltelim. Dediğim gibi bilgisayarınızın performansına bağlı olarak Android Studio daha hızlı çalışacaktır. Ama sekiz gigabayt da yeter. Ben bayağıdır sekiz gigabaytlık bir bilgisayarla işimi görüyorum. Şimdi bu eski proje şu an e, şey yapıyor, kendi çalıştırıyor. Siz de bu şekilde görünmesini bekliyorum. Hani gerekli adımları takip ettikten sonra siz de bu şekilde görünecektir. Create New Project diyelim. Empty Activity seçelim. Şurada hani herhangi büyük ihtimalle bu da yine seçilidir. Aplikasyonumuza bir isim verelim. Ne diyelim? Ee, kafe uygulaması. İ harfi, harfini kullanmayalım. Onlar yine sonradan problem çıkarabilir. İngilizce harfler kullanmaya özen gösterelim. Ayrıca sizde burada mesela bende Tahir yazıyor fakat sizde example yazacaktır. Bunu değiştirin çünkü biz markette anlayacağımız zaman bu uygulamayı e, example problem çıkarıyor. Buradaki paket isminde example olmamasını e, example olmaması gerekiyor. Burada işte isminizi yazabilirsiniz bu araya. Com nokta isminiz kafe uygulaması. Dil olarak Java'yı kullanacağız. Şöyle bir kontrol edelim. Talha, daha önce Flutter'la uygulama geliştirdim. Çalıştığım bir şirkette bir uygulama geliştirmiştim. Onda da Q R kod okuyordu. Biletlerin Q R kodunu. Ee, hani bu eğitimden sonra ben zaten bu aralar Flutter'a başladım. Yani başladım dediğim daha çok ağırlık verdim Flutter'a. Flutter'da eğitimlerde yayınlamayı planlıyorum bu eğitimden sonra. E, dilimiz olarak Java'yı seçiyoruz. A P I olarak sizde büyük ihtimalle Jelly Bean seçili olacaktır. Fakat hani dört nokta birler bayağı bir eskidi. Hatta dört nokta dört KitKat falan bunlar da eskidi. Yani garanti olması açısından e, herhangi bir hata almamak için A P I yirmi biri seçiyoruz. Android beş Lollipop oluyor. Finish diyelim. Şimdi projemizi oluşturmasını bekliyoruz. Şimdi sonraki adım olarak e, bu Gradle'ı tamamladıktan sonra şey yapacağız. Emülatörümüzü kuracağız. Hani bende emülatör önce hazır vardı. Siz kurduğunuzda sizde emülatör olmayacaktır. Onun kurulumunu göstereceğim. Şu an e, Gradle'ın bitmesini bekliyorum.
Evet, Gradle'ımız bitti. Ee, şu anda Android Studio açtığınızda ilk karşınıza yine böyle bir ekran gelecek. Projenizi oluşturduktan sonra e, boş bir kodumuz var. Buradan emülatör eklemeyi göstereceğim. Şu üst taraftan sizde büyük ihtimalle dediğim gibi Pixel üç A A P otuz yazmayacaktır. Available Devices ya da e, herhangi farklı bir yazı olacaktır. Buradan bastığınızda şu üst tarafa A V D Manager kısmına gelmeniz gerek. A V D Manager'a geldiğinizde Create Virtual Devices diyor. Buradan bastığınızda e, herhangi bir telefon seçebilirsiniz. Burada inçleri değişiyor. E, ben beş inçliği tavsiye ediyorum. beş inçlik bir cihaz seçelim buradan. Next diyelim. Daha sonra sizden Android sürümünü indirme, indirmenizi istiyor. Mesela burada son olarak e, R olan vardı da ismini unuttum. Ne olduğunu. E, ama A P I Level otuz diyor. Bunu indirebilirsiniz. Bende en son şeydi galiba ya yirmi dokuzdu ya da büyük ihtimal otuzdu bende. İndirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Siz sonuncusunu indirin. E, bunu indirdikten sonra ben indirmeyeceğim yine vakit kaybetmemek için. E, düşecektir. Yine A P otuz demiştim. E, siz de son sürümü indirin. Yani e, Android sürümü R olanı A P otuz indirin. Şimdi burayı kapatıyorum. Dediğim gibi siz cihazı kurduktan sonra emülatörü burada görünecektir cihaz. Bir çalıştırmayı deneyelim ilk projemizi. Ekrana Hello World yazsın. Şu an çalıştırmasını bekliyorum. Dediğim gibi yine bilgisayarınızın performansına bağlı olarak emülatör daha hızlı açılıp daha geç kapanabilir. Şu an Gradle'ı bekliyorum. Tamamdır. Herhangi bir hata olmadan kodları compile etti. Şu anda da telefona gönderiyor. Ve uygulamayı deneyelim. Bugün bugünkü dersimizde çok fazla detay inmeyeceğiz. Kod yazmayacağız fazla. Hatta hemen hiç yazmayacağız. Ee, ilk başta resource kısmına geliyoruz. İki tane resource var. İlk birincisine gelelim. Buradaki resource'ı açıyoruz. Ayrıca sizde mesela şu kısımda, üst kısımda project seçili olabilir. Bu project ise buna basın. Buradan Android'e gelin. Android'e bastıktan sonra sizin de ekranınız benimki gibi görünecektir. Ee, Resource'a gelelim. Resource'tan sonra Layout. Layout'tan sonra da Activity, Activity alt main X M L dosyasını açıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradan e, design kısmını görüyoruz. Sadece kod kısmına bakabiliriz istersek. İstersek de split deyip ekranın yarısında e, şey yapabiliriz. E, hem ekranı görebiliriz hem kodu görebiliriz.
Bir saniye arkadaşlar. Şimdi burada e, ekranda Hello World yazıyordu. Buradan text view arkadaşlar ekrana istediğimiz herhangi bir şey yazmamızı sağlıyor. E, biz burada Hello World'ü görmüştük ekranda. Bunu değiştirelim. Mobil programlama eğitim diyelim. Pek yazamadım ama olsun, fark etmiyor. Bunu bir de boyutunu da büyütelim de biraz daha iyi görünsün. Çünkü ekranda küçük görünüyor olabilir. Bir de size ekleyeyim ben buna ekstradan. Kaç olsun? otuz S P olsun. Tamamdır. Bir daha çalıştırmayı deniyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz çalıştır işaretine basıyorum. Uygulamayı açalım. Şu an kodların tekrardan içeriye aktarılmasını bekliyorum. Onur Hocam şey yazmış. Flutter'la daha eğlenceli. Yapacağımız tasarımlar genelde Material Design diye geçiyor. Ee, o şekildeki tasarımları yapacağız. Flutter'da aynen custom yapılıyor ve daha eğlenceli. Ayrıca bakalım. Kotlin. Kotlin güzel bir ara başlamıştım. Daha sonra ben nasıl desem biraz Java'cıyım. O yüzden Java'ya devam etmek istedim. Java'daki yeteneklerimi pekiştireyim diye, daha da arttırsın, daha da yeteneklerimi arttırayım diye Java'da devam ettim. Ama Kotlin'de de devam edilebilir. Hani hep vardır. Herhangi bir problem yaşanmıyor. Ama Kotlin'in şeyi daha fazla. Geliştiriciler şu anda ona daha çok önem veriyor ve daha çok içerik üretiliyor. Ee, daha rahat kod yazabilirsiniz Kotlin'de. Bu eğitimimizde Java ile ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi ekranda mobil programlama eğitimini yazdık. Burada değiştirmiştik. Ee, buradan tekrar Google açayım. Sekmemi şuraya Firebase'in sitesine giriyorum. Karşımda şöyle bir ekran geliyor. Ben hesabımı değiştireceğim. Google hesabınıza giriş yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, konsola git diyor. Ama hani şu tarafa basarsanız da buradan da gidilebilir. Get started. Burada daha önce oluşturduğum uygulamalar var. Sizde büyük ihtimalle burası boş görünecektir. Ee, proje ekle diyelim. Projemize herhangi bir isim veriyoruz. Ne diyelim? Kafe uygulaması. Sadece harf boşluk diyor. Tamamdır. Kafe uygulaması diyelim. Analitikleri kapatıyoruz çünkü ihtiyacımız yok. Proje oluştur diyelim. Şu anda kaynakların oluşturulmasını bekliyorum.
Arka plandan sesler gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın ya, biraz kalabalık bu aralar. Mevcut durumdan ötürü. Ee, şimdi karşımıza Firebase'in ekranı geldi. Yine burada fazla ayrıntıya girmeyeceğiz şu anda. Ee, daha sonra şöyle bir şey oldu. yirmi beş dolardan ziyade ondan e, farklı bir de kullandığın kadar e, harca şey vardı. Nasıl ya? Hani kullandığınız hafıza kadar para ödüyordunuz. Bunun şirketler açısından bir faydası var. Hani daha az ödüyorsunuz. Hani kullanıldığı için. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Siz kodda bir hani bir loop'ta bir hata yaparsanız, şöyle bir haber okumuştum. Birileri hani üç günde kırk bin dolara yakın bir e, para ödemişlerdi Firebase'e. Böyle bir kodda bir hata olmuştu. Yani kodlarınızda hata olursa, çok fazla Firebase kullanırsa bu durumda e, şey de olabilir. E, çok büyük faturalar gelebilir ama biz şu anda ücretsizi kullanacağız. Ücretsiz de bize yetecektir proje açısından. E, yani bu şekilde. Şimdi burada uygulama eklemeye bakalım. Burada direkt karşımıza zaten iOS, Android ve Web geliyor. Biz Android'i kullanacağız. Android'e basalım. E, bizden paket ismini istiyor. Uygulamamızın paket ismine bakalım. Paket ismini nerede bulabiliriz? Paket ismini şuradan buluyoruz. Gradle Script'i açıyoruz arkadaşlar. Gradle Script'te e, Project değil de iki tane build Gradle var. Şimdi karıştırmayalım. E, application modundaki project e, build Gradle'ı açmamız gerekiyor. Bu ikincisini. I D diye bir kısmımız var. Buradaki paket ismini kopyalıyorum. Firebase'imi açtım. Deneme sürümü var. Hı hı. Şimdi com nokta tahir nokta cafe uygulaması. Size dediğim gibi hani burada verdiğin isme göre paket ismi farklı olabilir. Herhangi bir isim verelim. Ben kafe uygulaması diyorum yine. Yani aynı olmasına gerek yok. Kafe app diyorum bu sefer. Karışmaması için. Ee, burada sertifika istiyor. Buna da gerek yok. Hani bunu şu anda ihtiyacımız yok. Uygulamayı kaydet diyor. İndiriyorum. Dosya indikten sonra dosyamın klasörüne gideyim. Şimdi Android Studio açıyorum. Ne diyor burada? Hep beraber bakalım. Yani az önce bakmıştık Project modunda nasıl açılıyor diye. Bir daha yapalım. Android'e geliyorum. Burada Android kısmına gelip Project seçiyorum. Kafe uygulaması klasörünü genişletiyorum. App, app'in içerisini genişletiyorum. Daha iyi görebilmek için. Şimdi buradaki benzerliğe bakalım. Doğru yerde miyiz diye. Şimdi bakalım, evet doğru yerdeyiz. Şurada her şey benzer. Şöyle alıp Google Service dosyasını app'in içerisine atıyorum. Ne diyor? App'in içerisine giriyor. Refactor diyelim. Bakın burada Google Service dos JSON dosyamız geldi. Ee, bu işlemimizi tamamladık. Şimdi devam edelim. Kalan işlemlerimize.
Sonraki diyelim. Şimdi burada S D K e, gerekli kodları eklememiz gerekiyor e, uygulamamıza. Project düzeyinde Build Gradle'a gidip buradaki Dependencies kısmına Google Services kısmını eklememiz gerekiyor. Google Service kodunu ekleyeceğiz. Bunu kopyaladım. Ayrıca diyor ki burada Google'un olup olmadığını da kontrol edin. Var mı yok mu diye. Bunları da kontrol edeceğiz yine. Şimdi yine proje kısmından çıkıp bu sefer Android kısmını seçiyorum. Project modundaki Build Gradle'ın altına bir de e, bize sağladığı kodu Google Services kodunu da ekliyorum. Ayrıca bakıyorum eksiklerimiz var mı diye. Ne istiyor bizden? Diyor ki All Project'in altına, repository'nin altında Google'un olması gerekli. Şimdi bakıyorum. All Project Repositories Google. Bu kodumuz da varmış. Tamamız. Başka ne istiyor? Build Script'in altına Build Script Repository Google. Şimdi Build Script Repository Google. Tamam, burası da aynı. Herhangi bir problem yok. Daha ne diyor burada? Uygulama düzeyinde Build Gradle'a git diyor. Ve buradaki kodları ekle. Tamamdır. Uygulama düzeyinde Build Gradle'a gidiyorum. Bu ikinci oluyordu. Şimdi buradaki pluginleri eklememiz gerekiyor. Kopyalıyorum bunu, application'ı. Burada eklemiş plugin'i. Burada bir plugin daha ekleyeceğim. Ama direkt hani bunun gibi yazmanıza gerek yok. Yani buradaki zaten var. Android Application var. Gördüğünüz gibi. Biz sadece Google Services plugin'ini ekleyeceğiz. Bu şekilde ekleseniz de herhangi bir problem olmayacaktır. Daha sonra ne diyor? Dependencies kısmına yine aynı yerdeyiz. Buradaki kodu ekleyeceğiz. Kütüphaneyi. Aşağı geliyorum. Dependencies kısmında Firebase kodumu ekledim. Şimdi C T yapacak. Hata verirse hataya bakacağız. Ee, ama hata vermemesini bekliyorum. Ne diyor? Senkronizasyon yaptıktan sonra devam edelim. Senkronizasyon da yaptık. Şu anda işliyor. Her şey hazır diyor. Konsola geçelim. Bir senkronizasyon da bekleyelim. Şimdi bu bittikten sonra biz projemizi bir daha çalıştırmayı deneyeceğiz. Tamamdır. Senkronizasyonumuz da bitti. Ee, projemizi bir daha çalıştıralım. Çünkü bu önemli. Hatasız bir şekilde e, işlemleri tamamladık mı, tamamlamadık mı onu kontrol edeceğiz.